Evet. Ne olursa olsun bence Emre, dün söyledim, bugün de lafımın arkasındayım. <coughs> Karısını alacaktı, o ortamdan çıkaracaktı. Öğlen <coughs> benim bademdi de badem, badem boğazıma kaçtı. Nurgül'ün <coughs> arabaya binme anı izleyelim.
Hızını alamayan Nurgül arabaya binerek kendi düğününden kaçmaya çalıştı.
Abi kapatır mısın? Hayır! Hayır! Gel, gel buraya. Hayır dedim! Gel. Çık şuradan! Tamam dur bir dakika. Bir saniye. Abi lütfen gider misin? Abicim sen kimsin baba? Stop eder misin? Sen kimsin baba? Stop et. Sen bırak kimsin gel. Baba? Gel yanıma gel. Sen gel ben. Gel bana gel. Hayır! Oturacağız gel. Hayır! Hadi gel. Bırakır mısın? Hayır, oturacağız. Hayır dedim. Tamam bir alın. Şu arkadaşları bir alın. Arkadaşları alın buradan. Boşanıyorum bitti. Hayır.
Lütfen. Çıkar mısın? Yapma lütfen.
Hızını alamayan Nurgül arabaya binerek kendi düğününden kaçmaya çalıştı.
Abi kapatır mısın? Hayır! Hayır! Gel, gel buraya. Hayır dedim! Gel. Çık şuradan! Tamam dur bir dakika. Bir saniye. Abi lütfen gider misin? Abicim sen kimsin baba? Stop eder misin? Sen kimsin baba? Stop et. Sen bırak kimsin gel. Baba? Gel yanıma gel. Sen gel ben. Gel bana gel.
Hayır!
Oturacağız gel.
Hayır!
Hadi gel.
Bırakır mısınız?
Hayır, oturacağız.
Hayır dedim.
Tamam bir alın. Şu arkadaşları bir alın. Arkadaşları alın buradan.
Boşanıyorum bitti.
Hayır.
Lütfen.
Çıkar mısın?
Yapma lütfen.
Bütün o olaylardan sonra Nurgül arabaya koşuyor. Yanında anneciği var. Kadın da paniklemiş. Emre arabaya kadar gittin. Sen de beni kızı niye indirmeye çalışıyorsun? Olayın içine çekiyorsun. Bin git abi karınla.
Binsene be oğlum.
Abla hiç tanımadığım bir insan onlar benim.
Neticede annesiyle binmiş annesi. Ya şu erkeklerin şu şeyine sinir oluyorum bak.
Annesini ben görmedim. Annesi, annen yanında mı senin? Bindi mi?
Bak sinir oluyorum. Benim annem yanımdaysa sen konuşamazsın. Annem yanımda ya.
Abla kim olursa olsun ya, olur mu öyle şey ya?
Öyle bir şey yok.
Kurban olayım ya.
Hayır, orada kaybediyorsun sen.
Benim düğünüm var, en özel günüm. Hayırdır sen arabaya binip nereye gidiyorsun? Kimin arabasına biniyorsun?
Öyle bir şey yok. Bu bana göre bir boşanma nedenidir bu.
Yani
Bu, bu bir boşanma nedenidir.
abla.
Yani bir erkek bir evlendiği kadının annesine güvenmiyorsa bu bir boşanma nedeni.
Abla şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sen kimsin benim anneme güvenmiyorsun?
Sen sen annesisin, özür dilerim de kimin arabasına biniyorsun, nereye gidiyorsun? Anneciğim, bu adamı kaç gündür, kaç yıldır, kaç senedir tanıyorsun? Bu arabanın sahibini bilmiyoruz, tanımıyoruz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Taksiye de binebilirdik.
Hayır bak, bak insanlar
Tanımıyoruz.
Ben
bir...
Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun?
rica ettim. Orada bas bas bağırdım ben ya. Bas bas bağırdım. Birisi beni götürsün dedim.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Adı, yani adam da artık kendisine şey yaptı, o götürdü.
Ya bu tamam.
Yani
Taksi de olabilirdi orada.
Hadi bu cahil diyelim.
Ne alakası var ya?
Hadi bu cahil. Hadi bu kız anlamadı. O an sinirle gitti.
Bak! Haddi, haddini bir...
Annen niye bu arabaya biniyor?
A, bak Emre!
Annen niye bu arabaya biniyor?
Emre!
Annem bu arabaya niye biniyor?
Sana ne be?
Sahibini tanıyor mu?
Sana ne? Sana mı soracak?
Kaç gündür tanıyor mu?
Kad Sen kimsin be?
He? Orada hayranlarımız var.
Sen kimsin ki?
Sevenlerimiz var bizim.
Sen kimsin benim anama laf söyleyeceksin ha?
Dostumuz,
Beş
annene laf söyle.
düşmanımız.
karış... Sen benim anneme haddini bileceksin.
Bir şey soracağım. Annene bir şey demiyor. Gel otur.
Ben annene bir şey demedim.
Haddini... Benim annem ne yapacağını çok iyi bilir. Benim annem yirmi beş senedir
Kesinlikle.
Benim, benim dediğim konu.
beni tek başına büyüttü. Haddini bil.
Bak anlatamıyorum yine ben kendimi. Bu arabanın sahibini tanımıyoruz. Bak tekrar söylüyorum.
Taksici de olabilirdi.
Hadi seni anladım. Annen niye bu arabaya biniyor? Seni götürmeye çalışıyor.
Emre! Benim annem nerede ne yapacağını bilir.
He? Bilir, bilir, bilir.
Bilir. Bu zamana kadar bildiği gibi.
Çok güzel biliyor. Çok güzel biliyor annen ne yapacağını. O an belki kadın stresle, telaşla o da senin aklına uydu, bindi arabaya.
Benim aklıma uymadı.
Ama senin annen onu yapacak bir kadın değil.
Benim annem benim yanımda oldu.
Senin annen onu yapacak bir kadın değil.
Bırakmadı. Otele götüreceklerdi beni.
Nereden biliyorsun kızım?
Evet.
Kaç gündür tanıyorsun? Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Millet dostumuz var, düşmanımız var. Geliyor.
Gaziantep'tesiniz ya. Ne olacak ya?
Abla yemin ediyorum
Saçmalama.
Ve
Seda abla.
sana.
öyle böyle ev sahipliği
Ya yok yok hayır.
Seda abla, e, Seda Hanım, e, Gaziantep'te de olsak sonuçta onlar herkesi davet etmişlerdi.
yapılmadı bana yani orada. Ben oradakilere güvendim.
Orada öyle önüne gelen bodozlamaya bir aramaya binemezsin.
Ya herkesi çağırdık.
Alıp götürebilirdi, bu bir düşman da olabilir.
Bir
Yok yok yok
Yok
şey söyleyeyim
ya.
yok olabilirdi yani.
mi? Size yemin ederim.
Bunun da takıldığı konu, bunu, e, Emre abimin de takıldığı konu, e, gö- bakın düğünde bile terk etti gitti yani. Bir de gelin olacak.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Kaçtı gitti yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel, gelin bırakır mı?
Bir dakika. Bir dakika.
Gelin bırakır mı kocasını?
Emre, Semiha bir saniye.
Vallahi o düğündeki ortam dışarıdan daha tehlikeliydi. Çok doğrusunu yapmış. Çıkmış, annesini de almış. Daha güvenli. Ne olursa olsun o adam götürmüş bak.
Madem, madem bu kadar korkuyordu o zaman neden Antep'te?
Ya Ökeş abinin kardeşiydi zaten ya.
Neden Antep'te düğün yaptılar?
Oranın sahibinin kardeşiydi.
Ni- niye bu kadar?
Bak şimdi.
Ya
Boş yapıyor, boş.
Bir şey söyleyeceğim.
hay hay kim olursa olsun. Düğün salonunun kapısında ne yapacak yani Allah aşkınıza?
Kızlar, oradaki kızların arabasına, normalde kızların arabasına binecektim. Kızların arabasının önünde araba var diye binemedim yani. Kızların arabasına binecektim. O olmayınca Ökeş abinin kardeşinin arabasına bindim.
Bir.
O anda kim olsaydı da binerdim yani. Çok sinirliydim.
Binemezsin. Öyle bir şey yok. Tanımadığın, etmediğin insanlara kocanı bırakıp gidemezsin. Biz nikahlanmışız.
Yani Emre sen de oraya mı takıldın?
Kocam beni bırakıp sahnede anasını çağırıyorsa ben de bırakır biner giderim yani.
Bir. Ben ben kendi düğünümde beş kişiyi tanıyorum. Kendi düğünümde beş kişiyi tanıyorum. Diğer kalanların hiçbirini tanımıyorum. Tanımıyorum ya. Herkesi çağırmışız ya.
Bak senin dediğini şimdi doğruluyor.
Bizi sevenler gelmiş. Kendi düğünümde beş kişiyi
Kendi düğünümde beş kişiyi tanıyorum diyor.
Öyle.
tanıyorum.
Öyle yemin ediyorum.
Çünkü kendisi kimseyi
Kendi düğünümde ya.
Annesi, üç tane kız kardeşi, Ökkeş abi şey...
tanımıyor. Hayır. Seda Hanım yalan söylüyor. Orada bir sürü akrabamız
Ha, ama
Ben beş
vardı.
yok.
kişiyi tanıyorum.
Hayır.
Asla.
Hayır.
Beş kişi.
Asla.
Hepsiyle yan yana gelip
Yemin ederim.
Toplasan on parmağın onunu geçmezdi.
oynadık. Yalan
Tek tek.
Ben asla, ben asla yalan söylemem.
söylüyor Seda Hanım. Yalan konuşuyor. Orada kimseyi tanımıyor musun? Şu an hepsi bizi izliyor.
Al.
Ben beş kişiyi tanıyorum.
Tamam sen beş kişiyi tanıyorsun.
Amcam, Cuma amcam, Mehmet amcam, tamam mı?
Biz kaç kişiyi öptük yanımıza geldiler direkt. Ee?
Annem, babam. Sizi saymıyorum.
Bak sen, sen, Esme teyzem, halam, Sevgi abla nasıl tanımıyor?
Tamam. Ya on kişi olsun. on olsun on.
Bunların hepsi a, a, kalabalık insanlar.
on kişiden yavrum on kişiden daha fazlasını tanımıyorum o düğünde.
Rüstem abigil. Yani bunlar hepsi kalabalık aileler.
Tamam mı? Ökkeş abinin kardeşi olduğunu da bilmiyorum o araba sahibinin. Sonradan öğreniyorum.
Sonradan özür diledik zaten.
Bence ne pozisyonda olursa olsun bir başkasının arabasına binmemeliydi.
Ama benim, hah öyle tabii ben de buna kızıyorum.
Binmemeliydi. Katılıyorum.
Ay bunu sen mi söylüyorsun?
Evet.
Senin başına gelse senin umurunda bile olmaz. Bir kere o, o yön, o yönden aynı karakteriz yani.
Sen niye beni katıp duruyorsun? Beni niye katıyorsun?
Hiç kimse, ben senin her şeyini gördüm biliyorum.
Ama beni katan, beni katma.
Sen de giderdin Semiha.
Beni katma.
Kendi, sen de gider.
Bak, aa, konu, konu sizsiniz.
Beni niye, seni niye katmıyorum? Seni niye katmıyorum?
Konu sizsiniz, sizi konuşuyorum.
Seni niye katmıyorum? Niye?
Bak ben bu pozisyona gelsem, tam,
Sen de gidersin. Her genç kadın ya da yani genç kadınla bir alakası yok. Kadın gider yani.
ben eğer bu pozisyona düşeceğimi bilsem gidip de evleneceğim adamı memleketinde yapmazdım.
Onu düşünmez ki o anda.
Senin ne işin var orada?
Bırakmazsın.
Madem bu kadar korkuyordun, niye orada yaptınız?
Kimseyi tanımıyorsun.
Ben korkmuyordum.
Sana diyorum.
Abin istedi orada.
Niye orada yaptın?
Senin annen olmasın.
Abine sor yavrum onu.
Senin anneni de uzaklaştırmasaydık bizim düğünümüz dört dörtlük de geçerdi yani.
Semiha.
Senin annen çıkarttı.
Bir.
Oradaki insanlar çok iyi insanlardı.
Ya böyle bir böyle bir mantık yok yok. Bak şimdi senin annen de kötü rol olabilirdi burada ya da sen anneni kötü gö- biz kötü görebilirdik anneni. Ama sen tutup da Emre senin annen gelmeyecek, uzaklaştırma alacağız. Böyle bir cümle var mı ya?
Bence gelmeseydi.
Hayır, yanlış.
En azından çocuğa takı takılırdı da ev tutardık.
Yanlış. Ya takı o zaman senin derdin. Sen takı için yaptınız o düğünü.
Hayır.
Takı için. O da lazım diye bir şey yok.
Yani şu anda biz birlikte birlikte kalamıyoruz.
Öyle bir şey yok.
Ben kendi evimde kalıyorum.
Kendi memleketinde yapsalardı.
O otelde kalıyor. Parası olmadığı için ev tutamadık yani.
Hayır. Neyse ki takımız da ol.
O da bir sebep olacaktı bize.
Neyse ki takımız da olmadı.
Belki, belki de eviniz olsa barışacaksınız.
Ucuz atlat.
Bu işler daha kolaylaşacak.
Tamam.
Barışacaksınız. Evliliğini kurtarmak isteyen Emre.
Bir kere de Karadeniz'de yap.
Tamam, şimdi de Karadeniz'de yapsınlar, orada toplasınlar takılarını. Madem çok takı istiyorlar.
Ne münasebet.
He?
Ne münasebet.
Emre,
Niye?
Biz takı için evlenmedik.
bir dakika durun. Takıyı bırakın.
Takı için evlenmedik diyor şimdi de.
He.
Emre, neden o arabaya binip gitmeyi düşünmedin?
Abla, ben bile tanımadığım bir kişi, ben hayatı bak tanımadığım insan.
Ya bırak şurayı geç, tanımadığımı bırak.
Ben niye binip gitmem biliyor musun?
O takılıyor bir şey öyle.
Heh.
O kadar insan bizim düğünümüze gelmiş. Benim o düğünü bozmaya hakkım yok.
O kadar insan.
Sen bozdun sen anneni sahneye çağırarak sen bozdun o düğünü.
Benim, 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 benim amacım neydi?
Ben durup duruyorken mi çıldırıyorum orada? on kilo gelinlikle kalmışım kendi başıma gidiyorum.
Benim, ben,
Ya kafayı yemeyin Allah aşkına
O
benim amacım neydi?
ya.
Annemi çağırırım, durumu yumuşatırız, hep beraber eğlenir, mutlu oluruz, düzeltiriz.
Ne yumuşaması ya?
Düğünde, düğünde, düğünde her şey yumuşar, düzelir dedim.
Dört senedir yumuşamayan kadın orada mı yumuşayacak?
Düzelir dedim abla.
Emre
Çağırdım annemi, yalan söylemiyorum.
Neyse, sonuç olarak benim annem istediğini yaptı mı?
Babamı da çağırdım.
Yaptı. Burada bir neredeyse e, bir düello gibi bir şey vardı değil mi?
yaptı. Yaptı.
Hani olacak olmayacak, hiçbir şey yapamaz. İşte güvenlikler has sahadaydı. Ne oldu? Benim annem gene istediğini yaptı. Bozuldu düğün.
Güvenlik de vardı.
Bozuldu.
Güvenliğimiz de vardı.
Yo, gü- güvenlik falan yoktu.
Nurgül, ama Nurgül annenin bunu yapacağını biliyordu. Emin ol biliyordu. Biliyordu. Emre'yi kırmamak için Emre uzaklaştırmak, almak istemiyor. Annesidir. Hadi yine son dakikaya kadar idare etti. Efendim Sultancığım.
İşte idare.
Bir de yine suçlu ben oluyorum.